Vahap Başkanımız mahalleye geldiğinde dedi, ben dedim ya Sayın Başkanım, sen muhtar, ben muhtar olursam, sen de başkan olursan nasıl bir hizmet vereceğim bize dedim. Vallahi dedi, ben dedi başkan olursam imkanlar dahilinde didik didik nakış nakış öreceğim sizin mahallenizi dedi. Ve bir senedir, bir buçuk senedir maşallah meyvelerini almaya başladık. Hasan amcamız seksen beş yaşında, KOAH hastası kendisi. Her gün beni arar. Ya muhtarım işte biz tozdan topraktan öleceğiz ya. Ben dedim ya yüz on ikinci var Sayın Vahap Başkanımız dedik. Anca sen o kurtarır, başka kimse kurtaramaz dedik ya. Neyse biz de bunu tabii müdürümüze ilettik. Sağ olsunlar onlar da başkanımıza iletince e, buranın dökülmesine karar verdiler. Sağ olsun bugün de işte e, burayı e, döküyorlar. Emeğe geçen bütün arkadaşlarımızdan, Seyit Çavuş'tan, e, iş arkadaşlarından, e, hepsinden e, teşekkür ediyoruz.
Vahap Kaçan'ım çok selamlarımı sunar, gözlerinden öperim.
Ben öleceğim.
otuz senedir tozun içinde kaldım. Tozun içinde kaldım. Şimdi ise muhtarımız size başvurduğundan dolayı asfalt yapılıyor yolumuz. Çok teşekkür ederim. Sana iki tane beyit söyleyeceğim. Hiç unutmayacağım.
Al, armağan olsun.
Armağan olsun.
Evet Hasan'ım. Evet Hasan'ım bağlım.
Sarı çiçekte sallanıyor nazınan, dem sürerdim ben on beşinde kızına. Şimdi öksüz kaldım kırık sazına, ah çektikçe tütener dumanım dağlar.